E, British Müzesi e, sizin Kıssadan Hisse isimli serinizden Hazreti Eyüp isimli çalışmanızı koleksiyonuna dahil ediyor.
Evet.
E, nasıl bir süreçti, nasıl bir duygu, dünyaca ünlü e, bir müzede eserinizin yer alması?
Ee, süreci hiç bilmiyorum. Yani ben bir kişisel sergi yapmıştım. Ee, orada da bir parça iş vardı. Daha sonra işte e, kendi e, çalıştığım galerinin e, e, ilgilenmeleri sonucu e, böyle bir satış gerçekleşmiş. Gerçekleştikten sonra benim de haberim oldu. Ben kendi tüylerini parlatan bir sanatçı değilim.
Hı hı.
Üstüme madalyalar takılmasından hoşlanan bir sanatçı da değilim. Ee, o yüzden de e, başarı, ün veya işte önemsenmek falan falan gibi konular e, hem gündelik dünyamda hem iç dünyamda e, hiç bana tesir eden şeyler değil. E, sadece e, bir süreç olarak baktığımda, yani çocukluktan bu yana geçen süreç olarak baktığımda ve bu haber bana geldiğinde küçük bir memnuniyet duydum. Kendi, kendi varoluşuma az da olsa bir, yani oldu galiba. Hani <laughs> yani oldu galiba duygusunu verdi bana, o kadar.
Aslında bir ödül gibi sanat hayatınızın.
Ee, ödül değil o da, yani e, ödül değil. E, ödül, bir şeye hedef koyarsanız, bir şeye hedef koyarsanız ve onu elde etmek için mücadele ederseniz, e, e, o beraberinde bir takım e, değerleri getiriyor. Fakat e, e, o değerlerin saflığından her zaman ben şüphe ediyorum. Şöyle şüphe ediyorum. Değerlendirme mekanizmalarına güvenmiyorum.
Hı.
Değerlendiren kurumlara güvenmiyorum.
Hı hı.
Ve de sizin o başarı dediğiniz, hedef koyduğunuz şeye doğru giderken bazen bazen harisleşebilirsiniz, bazen haset olabilir, bazen birilerinin ayağına basmış olabilirsiniz, bazen yolunuzu açmış için dirsek atmış olabilirsiniz falan. Bütün bu, bu olasılıklar varlığı beni tedirgin eden şey. Çünkü mümkün olduğu kadar bunları yapmamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yapmamaya çalışma noktasında elde edilmiş olan sakin bir değerlendirme sadece bir memnuniyet hissi veriyor. Bir ödül değil, bir memnuniyet hissi veriyor.
Hı hı. Ve siz e, seri seri çalışan bir sanatçısınız. E, British Müzesi'nin aldığı o Kıssadan Hisse serinizden bahsedebilir misiniz? Nasıl ortaya çıktı?
Daha önce söyledim, yani meseleler var kafamda.
Hı hı.
Kıssadan hissede şöyle bir hissediş anıydı. Kutsal metinlerde bir takım hikayeler, bir takım olaylar bir sebep-sonuç ilişkisi olarak bizim onlardan ders çıkarmamız noktasında devreye girer. Ve o zamanın O, o seriyi yaparken herhalde e, bir şekilde Türkiye coğrafyasının geçirdiği bir takım böyle e, tereddütlü noktalar, kırılma noktaları, garip sertliklere denk gelen bir şeydi. E, Benim bütün meselem zaten e, anlattığım şeyler dünle ilgili şeyler değil. Bugünle ilgili şeyler. Ama bugünle ilgili şeyleri dünün referanslarını da göstererek bunların, bakın yani bu, bu şimdiye ait olan bir şey değil. Bunun kendine göre bir etiği, bir ahlakı, bir geçmişi var. Meselelere bu noktada bakmak lazım diye heyecanlandığım ve titizlendiğim bir alan var. Eyüp Peygamber sabrıyla ilgili bir anekdotu olan bir peygamber. O, o resimde birazcık sabretmekle ilgili, bazı konularda sabretmek ve direnmekle ilgili bir çalışmaydı. O beğenilmiş, o alınmış.